P U B G Mobile videosu daha çekiyoruz arkadaşlar. Hepinize merhaba tekrardan. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Şaka şaka, video çıkmam. Oha lan, ne oldu? Hmm, okey. Oğlum ne oluyor lan? Harbiden amına. Vallahi burada fişekle girmek ananı. Ana. Lan adam bir uçtu. Şimdi orada adam olabilir. Varmışsa zaten ben şuraya gitsem. Evet. Hmm. Şuraya gideyim ben de madem. E yani birazcık bekleyeceğiz, ne olur ne olmaz. Bizim salak da buraya bir adam var. Esmer meleği, meleğin elli beş kaldıracak. Orada. Şimdi bak oradan fişek atmışlar arkadaşlar. Ben şimdi kendimi hiç tehlikeye atmayayım. Ee, ben oraya gitmeyeyim. Aslında zaten eksi yersem çok kötü olur. Ya ben işaretime gideyim. Ananız. Amanız. Evet.